Seni Rusya sanmıştım. Bay bay.
Nasıl yani?
İşte böyle. Bu gitti, şimdi gerçekten sıra Rusya'da.
Asıl sıra sende.
Naptın lan sen?
Bunu yaptım lan ben.
Ben de bunu yaptım. Bay ben kaçar. Aha geldik, buranın rengini azaltayım biraz.
Tam zamanı.
Canına mı susadın?
Napion Osmanlı.
Buranın rengini indiriyorum, sen ne yapıyorsun? Benden mi olmak istiyorsun?
Olur.
Diğer taraftan devam.